Klima montajları yapılıyor şu anda. Burası kütüphanemiz olacak. Altta kafe.
Nasıl başkanım, beğendiniz mi?
Her şey çok güzel görünüyor.
Buradaki yol açılacak. Bir de şurada herhalde yeni bir yol daha açılacak. Şu binanın sıfırından içeri girecek şekilde.
Güzel bir mahalle de şekillenecek yani. Yürüyüş yolu, orayı da bir indireceğiz ve orası da düzenlenecek. Yenişehir Belediye'mizin Leyla Kürk Kütüphanesi son aşamalarına geldi. Şu anda mobilyalar monte ediliyor. Ondan sonra Oyuncak Müzesi için çalışmalar sürüyor ama Oyuncak Müzesi biraz daha o donanım açısından meşakkatli bir iş. Belki Kasım sonunu bulabilecek, belki Aralık ayında gerçekleşecek. Efendim ama emeklerinize sağlık. Burası bir yeşil bina LEED sertifikalı olarak yapılan bir bina. Onun için kurulan o klimatize sistemi de fark ettim. O muhakkak LEED'in önerilerinden bir tanesi değil mi? Bu mahallenin de şekli şemali değişecek böylelikle. Sahile kadar inen bir yürüyüş yolu. Onun dışında orada bir park oluşuyor.
Arkada park oluşuyor.
Evet.